Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatoş Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Hınçer. Ee, şimdi e, kolay bebeğimizin kol e, koluyla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk etapta yapmamız gereken bir sihirli halka. Hemen bir düğüm atacağız. Attığımız düğümü saymıyoruz. İçine altı sık iğne, iki, üç, dört, beş ve altı. Aynen ayak videomuzda olduğu gibi sıkıyoruz biraz ipimizi. Evet, karşı ilmeğe batıyoruz. Bunu da bağlıyoruz. Hemen yanındakine bir tane çift yapıyorum. İkinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim, beşinci çiftim ve altıncı çiftim. Yani toplamda ikinci sıramda on iki sık iğnem oldu. Yalnız ben yine işaret ipimi unuttum. Ya da şöyle yapalım. Evet. Daha sonra renkli takarım ben onu yine. İşaret ipimi taktım. Şimdi bu sıramda bir çift, bir tek örüyorum. Çiftle başlayıp tekle bitiriyorum. Evet, bir çift, bir tek. Tam on sekiz ilmeğimiz, yani sık iğnemiz olacak. Ee, yani on, on yedi veya e, diyelim ki on dokuz oldu. Onu e, tekrardan e, sökün derim yani, hani yani arttırın veya eksiltin demem. Çünkü yol yakın. Yol yakınken sökeriz. Evet, bir çift, bir tek devam ediyoruz. Bir çift, bir tek. Devam ediyorum. Bir çift, bir tek, Bir çift ve bir tek. Evet. İşaret yerime geldim. Kollarımız çok kolay. Evet. Bu sıramızda da e, dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızda da bir çift, iki tek olarak devam ediyoruz.
You see how I.
Evet, e, bir çift, iki tek devam ediyoruz. Bir çift, iki tek, her sırada bir artma yapmış oluyoruz. Yani toplamda her bir sırada altı artma yapıyoruz. Bir artma diyorum. E, altı artma yapıyoruz. Evet, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, iki, bir çift, bir, iki, bir çift, bir, iki, yine bir çift, bir ve iki. Şimdi bu sıramızda da, yani dördüncü sıramızda yirmi dört sık iğnemiz oldu. Evet, şimdi bu sıramızda da bir çift, üç tek olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç. Bir çift, bir, iki, üç. Evet. Bir çift, bir, iki ve üç. Bir çift, bir, iki ve üç. Bir çift, bir, iki, ve üç. Bir çift, bir, iki ve üç. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşlar, şimdi altı şu şekilde de sayabiliriz. beşinci sıramızı yaptık. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. beşinci sıramızda otuz sık iğnemiz var. İşaret ipimizi yukarıya alıyoruz. Bundan sonrasında tam beş sıra hiç eksiltme artma yapmadan dümdüz bir şekilde beş sıra örelim. Sonrasında devam edelim. beş sıramı e, düz olarak geldim arkadaşlar. otuz sık iğnem vardı beşinci sıramda. E, bunun üzerine beş sıra daha düz olarak geldim. Yine otuz sık iğnem var. Yani on sıra olmuş oldu. Şimdi on birinci sıramıza başlayalım. Hemen ip rengimi değiştirdim. Videoda belli olmay- olmayabilir çünkü. Şimdi arkadaşlar burada bir kesim yapalım. Evet. Şimdi bunu tam böyle yarıya alalım. Tam karşısına bir kesim daha yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir ve on ikinciyi keselim arkadaşlar. Evet, şimdi işaret yerimize kadar düz olarak örüyoruz. İki kesim yapmış olduk. on birinci sıramızda, yani e, toplamda yirmi sekiz sık iğnemiz kaldı. on birinci sıramız. İşaret yerime kadar geliyorum.
Evet. İşaret yerime kadar geldim. Hemen ipimi yukarıya alıyorum. Buradan sonrasında tekrar beş sıra düz olarak devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz sık iğne ile hiç eksiltme artma yapmadan tam beş sıra örelim. Evet arkadaşlar, beş sıra düzümü de geldim. Ee, on altıncı sıramızı bitirdik yirmi sekiz ilmekle. Şimdi on yedinci sıramızdayız. Şimdi hemen burada bir kesim yine yapalım. Şimdi bunu üçe böleceğiz arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi hemen bir kesim daha yapıyorum. Evet, yine bir altı daha örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi hatta bunu yedi yapalım arkadaşlar. Ee, bir kesim daha yapıyorum. Kalanını, hani bunu kafama göre böldüm. Siz de artık nasıl kolayınıza geliyorsa beni de takip edebilirsiniz. İşaret yerime kadar geliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani yedi yedi e, örüp yapsaydık o da olurdu. Her neyse fark etmez, problem değil. Şimdi üç, üç kesim yaptık on yedinci sıramızda e, ve e, on yedinci sıramızda yirmi beş sık iğnemiz kaldı. İşaret ipimi hemen yukarıya aldım. yirmi beş sık iğneyi yine arkadaşlar beş sıra boyunca hiç kesim ve artma yapmadan örelim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, beş sıramızı daha geldik. Ee, toplamda yirmi beş sık iğnemiz var. Şimdi buradan sonrasında, e, tekrardan, yani bu sıramız yirmi ikinci sıramız. Şimdi yirmi üçüncü sıramıza geçiyoruz. yirmi ikinci sıramızda yirmi beş sık iğnemiz. Evet, yirmi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şimdi tekrar bir, e, kesim yapıyorum. E, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir kesim daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir kesim daha yapıyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi arkadaşlar yirmi üçüncü sıramı ördüm. yirmi üçüncü sıramda üç kesim yaptık. yirmi iki sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu yirmi iki sık iğneyi hiç kesim artma yapmadan tam on sıra e, örüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. E, kesinlikle kapa-, kapatma işlemi yapmıyoruz. Açıkta kalacak kolumuz. Çünkü vücuda ekleyeceğiz. E, kesi, e, dediğim gibi kapatma işlemi yapmayalım. Açık kalsın. E, artık tabii ki, e, elyaflarımızı da dolduralım. E, yukarıya doğru çok fazla, çok sıkı sıkı doldurmayalım. E, ben diğerini biraz fazla doldurdum. Öyle pek hoşuma gitmedi. E, biraz daha az dolduralım. Kollar yani kabarmasın, e, yanlara doğru. E, bu yüzden, e, daha az dolduracağız yukarılara doğru. Aşağıyı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Şekil verebilirsiniz kolunu, kolumuza. E, on sıra daha ördük mü, e, artık bitiyor kolumuz. E, yirmi üçüncü sırayı ördük. on sıra daha ördüğümüzde tam otuz üç sıradan oluşmuş olacak kolumuz. E, ben bundan sonrasını öreceğim. Sizler de örersiniz düz olarak. E, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir diğerki videomuzda vücuduna devam edeceğiz.
Ee, abone olmayan arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Mutlu olurum. Ee, beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim herkese. Ee, bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.